eBay'de satışlarınızı uçuracak 5 önemli taktik. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video sonuna kadar izlediğinizde sizler de diğer satıcılardan daha ön planda nasıl olur, nasıl satışlarınızı ebay'de arttırabilirsiniz bunları öğreneceksiniz. Bu kanalda sürekli olarak el ticaretli olarak bilmeniz gereken güzel içerikleri paylaşacağız. Bugünün konusu aslında çok önemli ve çok heyecanlı bir konu benim için de sürekli sizinle paylaşmak istediğim. Fakat ne zaman paylaşmaya çalışsam da sürekli bazı şeylerin olduğu bir durum. Her nasılsa bugün öğreneceğiniz bilgiler sayesinde sizler de satışlarınızı ebay'de de çok güzel bir şekilde arttırabilirsiniz. Peki, lafı uzatmadan hadi gelin hemen konu içerisine başlayalım. Peki, öncelikli olarak eBay platformu dünyanın en büyük ikinci platformlarından bir tanesi. Böylelikle sizler de çok rahat bir şekilde, herhangi bir şekilde işlerinizi uzatmadan hesabınıza ürünlerinizi açabilir, ürünlerinizi listeleyebilir ve ürünlerinizi satışla tüm dünyaya gerçekleştirebilirsiniz. Fakat yeni başlayan arkadaşların çokça yaşamış olduğu Hatta eski satıcıların bile sürekli problem yaşayarak satışlarını yapamadığı için platformdan vazgeçtiği benim de gerçekten çokça kafama taktığım bazı şeyler var. Gelin bu soruları bugün sizlere adım adım anlatayım. İlk önce arkadaşlar birinci kural. Her zaman satış fiyatlarınızı yüksek tutun ve reklamlarınızı çok daha yüksek çıkın. Yani örnek olarak insanlar sürekli olarak bütün iyi bir satıcıların yaptığı taktik şu gerek YouTube gerek diğer kanallarda öğrendiği bilgilerle yaptığı için şu başlangıç olarak piyasada 20 pound'a satılan bir ürün varsa 19.95, 19.90, 19.85 aşağı doğru indiriyorlar. Ben tam tersine 30 pound, 35 pound'a satmaya çalışıyorum ve benden daha çok alıyorlar ve diğer satıcılarımızdan da daha çok alıyorlar. Peki neden? Arkadaşlar bizler de aynı fiyatlar ürünleri satarken biz de arka tarafta ürünün fiyatını çıkartırken ürüne promote listing ekliyoruz. Yani ürünü belki size komik geldi ama yüzde %30 %35 reklam çıkıyoruz ve eBay, Amazon ve Shopify gibi platformların aksine ürününüz satılırsa sadece sizden reklam parasını aldığı için ben buna razıyım. Ve bu şekilde yaptığım için Amazon'da olsun, hesapı fayda olsun tonlarca reklam parası ödemek yerine eBay'de en üst sayfaya çıkıp ürünümü satıyorum. Tabi ürünün kâr marjını, promodunu çok koyunca reklamı diyelim örnek veriyorum 30 bandı sattığım bir ürünün 5 puan reklam parası veriyorum. Ama böyle bir senaryoda her zaman en yukarıda ben olduğum için arkadaşlar hem top seller rate'e geliyorum, fiyisini düşük ödüyorum hem de arka tarafta çokça satış yapabiliyorum. Diğer 18-16'ya inen satıcılar kâr marjını öldürürken ben hala çok çok neredeyse iki katı fiyatı satıp daha çok satış yapabiliyorum. Sizler de bu şekilde fiyatlarınızı yükselterek arkadaşlar daha çok reklam çıkabilir. Reklam parasını oradan da düşerek kar marjınızı arttırabilirsiniz. Çokça gördüğüm yeni başlayanların yaptığı en çok hatalardan bir tanesi Türk mantarı tedisiyle sürekli olarak fiyatları daha aşağı düşürüp hem ürünün fiyatını hem de piyasanın fiyatını düşürüyorlar. Ve ne yazık ki gün sonunda o kadar çok düşürüyorlar ki ne yazık ki satsalar bile artık o ürünün kar marjı kalmıyor. Peki lafı uzatmadan gelin ikinci önemli sizin gerçekten ebay dükkanınızı uçuracak önemli taktik. Arkadaşlar fiyatlarınızı ebay normal bir dükkan açsanız sadece bir gün açıp bırakıp gider misiniz? Hayır. Kesinlikle ve kesinlikle gitmezsiniz. eBay'de aynısını istiyor. Ne yapıyorsunuz? Her gün düzenli olarak ürünlerin içerisine girip ürünlerin fiyatlarını güncelliyorsunuz. Örnek veriyorum. Ürünü 14.30'a satıyordunuz. Şimdi gireceksiniz 14.40'a satacaksınız ve ürünlerde ufak değişiklikler yapacaksınız. Eğer ürünlerin fiyatını çok az daha bir şey aşağı düşürürseniz watch listingde izleyen bütün müşterilerinize bir bildirim mesajı gelecektir. Bu bildirim mesajı sayesinde tonlarca reklam parası vermeden ücretsiz olarak eBay sizin adınıza bütün müşterilerinize hey bu ürünle ilgileniyordun artık fiyatı 10 kuruş daha düştü şimdi alabilirsin diye mail atıyor ve bunu gören bütün eBay müşterileri ürün ücretsiz olarak gelen maile tıklıyorlar ve organik bir trafik yayıyor. örnek veriyorum bir ürününüzü 100 kişi boş attıysa ve bir anda fiyat değiştirdiyseniz hepsine otomatik olarak mesaj gidiyor bu mesaj sayesinde arkadaşlar organik trafik geldiği için ürününüz bir anda ön sayfalara çıkıyor ve ön sayfada kartopu etkisiyle ne kadar kartopu büyüdüyse de Orada görülen satışlar ve diğer satıcıların da öne çıktığı için direkt otomatik otomatikman çoğu kişi ürünlerinizi satıyor oluyor. Benim hatta bir eğitim videomda izlediyseniz, bilmiyorum eğitimin içerisinde, bunu bizzat yaptığımı 5 dakika sonra 2 tane satış geldiğini göstermiştim. Kesinlikle bu taktiği sizler de kendi dükkanınızda uygulayın arkadaşlar. Ürünlerinizin fiyatlarını her zaman ufak tefek değişiklikler yapın ve bunu günlük yapın. Fakat rica ediyorum bütün ürünlerde yapmayın. Sadece bazı ürünlerde yapmanız yeterli. Özellikle watch watchlisting'i çok müşterinizin almış olduğu ürünlerde denemeye başlayın. Peki gelelim üçüncü ama gerçekten çok ama çok önemli olan bir şeye arkadaşlar bildiğiniz üzere bu sistem sayesinde satışlarınızı çok iyi bir şekilde arttırabilirsiniz nasıl mı Bizim bildiğiniz gibi özel Telegram gruplarımız var. Bizim bu Telegram gruplarına katılabilir. X satmaya çalıştığınız ürünleri bizim o Telegram grubunda listeleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Pinterest gibi internet sayfalarından ya da Facebook Market gibi internet sayfalarınıza ürünlerinizi ücretsiz olarak listeleyebilir. Ürünlerinizin organik linklerini trafikten oluşturabilmek için vermiş olduğunuz ya da satmaya çalıştığınız ürünün linkini koyarak açıklama kısmına Pinterest'e sadece gömmeniz yeterli. Bu şekilde oraya ücretsiz olarak çok büyük trafikler alabilir. Gerek Pinterest gerek diğer platformlar milyonun üzerinde trafik alıyor ve ücretsiz trafik sayesinde arkadaşlar dükkanınızda tonlarca ürün müşteri çekebilir. Bu görüntülenmeler sayesinde ebay'de kasini de en üstte çıkabilir ve böylelikle otomatikman çok iyi satışlar yapabilirsiniz. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi feedback. Fitbeğiniz yoksa ne yazık ki arkadaşlar kimse sizden almayacaktı. Fitbi oluşturmak için ne yapacaksınız? Bizlerin özel Telegram gruplarına katılarak birbirinize destek olabilirsiniz. Kısa bir not. Çok üzgünüm arkadaşlar. Bu sadece bu bizim e, eğitime katılmış arkadaşlar için geçerli. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de bu hizmetten yararlanarak oraya geçebilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde kendi arkadaşlarınız arasında bunları da yapabilirsiniz. Çok dikkat etmeniz gereken bir şey. Bu eBay'in politiklerine aykırı bir şeydir arkadaşlar. Bunu okuyarak doğru bir şekilde anladığınızı ve ona göre yaptığınıza emin olun. Aksi takdirde kendiniz için yapıyorsunuz. Hesabınızın kapanmasını hiçbirimiz istemeyiz. Peki, gelelim en önemli ve gerçekten sizlerin satışlarınızı uçuracak en son noktalardan bir tanesi. Peki Çoğu arkadaş ürününü listeliyor. ürününü listedikten sonra aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Benim ürünüm satılmıyor diye mesaj atıyor. Sebebi şu arkadaşlar. Satılmayan ürünü neden satmaya çalışıyorsunuz? Demek ki bir şey yanlış yaptınız. İnsanlar almak istemiyor. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Ürününüzü kaldırmanız gerekiyor. Dükkanınızı şöyle düşünün. Bir dükkan açtınız. Taksim meydanında. Ürünlerinizi listelediniz. Bir tane ürün var. Köşede duruyor ve aylardır satılmıyor. Siz o ürünü orada bırakır mıydınız? Kesinlikle hayır. Peki ne yapmanız gerekiyor? Ürünü kaldırmanız gerekiyor. Hangi ürün satıyor? Hangi ürün satmıyor? Satan ürünlerle satan, satmayan ürünleri yer değiştirip Gerek alan ürünleri zaten çoğunuz dropshipping yapıyorsunuz. Bu sizin için bir zarar olmayacaktır arkadaşlar. Kaldırıp dükkanınıza en çok ürün gönderen ürünleri listelemeniz ve o tarz ürünleri listelemeniz gerekiyor. Unutmayın. Ticaret yapıyorsunuz. 80-20 kuralı arkadaşlar ticarette çok ama çok önemli bir şey. Peki 80-20 kuralı ne? Gelin biraz daha içerisine girelim. Yapmaya çalıştığınız ya da satmaya çalıştığınız ürünlerinizin %20'si sizlere gelirinizin normalde %80'ini sağlıyordur. Örnek veriyorum. 10 tane ürün istediğiniz arkadaşlar bunların sadece iki tanesini çok satacak ve geri kalan iki tanesinden gelen para sizin şirketinizin ya da bütçenizin %80'ini oluşturacaktır. İşin öteki tarafında da aynı sistem. 8 tane ürün size sadece ürünlerinizin gelirinin yüzde ikisini sağlayacaktır. Yani anlatmaya çalıştığım şey sizlere daha çok para kazandıran, sizlere daha çok trafik getiren ve sizlere daha iyi bir şekilde impressionlarınızı arttıran, click to ratelerinizi arttıran ürünlere odaklanmanız. Yani satmayan bir ürün ayda yılda bir tane sattı diye bu kategoriden gitmek yerine size sürekli günlük düzenli satış yapan, satış yapmıyorsa bile üzülmeyin en çok trafiğe bırakan ürünlere odaklanırsanız kesinlikle ve kesinlikle daha çok para kazanacaksınız. Büyük bütün büyük internet üzerindeki şirketlerin hepsinin aklınıza gelebilecek bütün şirketlerin uyguladığı taktik aslında yüzde yirminin hangi bölümden geldiğini çok iyi biliyorlar bizler de aynı şekilde yapıyoruz o ürünlerin o kısmına daha çok odaklanarak yüzde seksenlik gelirlerimizi sağlıyoruz ve sizler de dükkanınıza getiren en büyük ürünlerinizi listeleyebilir ve bu kategorilerde daha çok listeleyebilirsiniz Unutulmaması gereken bir şey var arkadaşlar çoğu arkadaş ürünlerini listelerken şunu gözden kaçırıyor bu çok ama çok aslında Yeni başlayan arkadaşların e, gözden kaçırdığı çok büyük bir hata ne? En çok trafik getiren ürünleri arkadaşının dükkanında satıyor diye kendisi de aynısını listeliyor. Fakat gözden kaçırdığı en önemli şey, arkadaşının dükkanına gelen trafikle kendisinin dükkanına gelen trafik aynı değil. Bazıları kitchen daha çok satış yaparken, bazı dükkanlarda oyunu çok satmasına rağmen diğer dükkanda hiç satmıyor. Sebebi şu. Çünkü gelen trafikler aynı değil ve bunun için de sizlerin sizin dükkanınıza impressionlarınıza, click through rate'lerinize, tıklanma oranlarınıza bakmanız gerekiyor. Hangi üründen daha çok ürün ve tıklanma başına oran geliyor? Bunları ayarladıktan sonra da o ürün kategorilerinde daha çok benzer ürünler listelemeniz gerekiyor. Peki gelelim 5. ve son önemli olan şeye. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. eBay'de ufak bir hack var. Bu hack sayesinde tekrar dediğim gibi eğer eğitim videosunu izlediyseniz içerisinde göreceksiniz. Yaptıktan sonra 5 dakika içerisinde 2 tane satış geldi. Hatta bir tane de ekstradan ofur geldi. Peki ne bu? Şimdi eBay'de müşterilerimiz bizlere offer gönderebiliyor. Offer ne demek? Bilmeyen arkadaşlar için çok kısa bir şekilde geçeyim. Sadece bize teklif gönderebiliyor. Teklif ne demek? Örnek veriyorum 100 liraya satıyoruz. Diyor ki 95'e olur mu? Pazarlık yapmaya çalışıyor. Eğer ofanızda açıksa kabul ederseniz ürününüz satılabiliyor. Fakat bazı müşteriler ürünleri watch listinge atıyor ve bazı ürünleri sürekli olarak takipte alıyor. Diyor ki ben bu ürün fiyat değişirse genellikle alacağım diye onları watch listinge atarlar. Ben de internette bulduğum güzel ürünler uygun fiyataysa watch listinge atıyorum. Fiyat düştüğünde bana hemen mesaj geliyor. Eğer fiyat istediğim fiyata de hiç kimseden önce ilk ben gördüğüm için ürünü gidip satın alıyorum. Aynısını müşteriler yapıyor ve eBay'in Seller Hub bölümünün içerisine girdiğiniz zaman arkadaşlar içerisinde şöyle bir şey göreceksiniz. Eligible offer. Yani offer göndermeye imkanı olan ürünler. Belki 10 tane, belki 20 tane, belki 40 tane, belki hiçbir tane yok. Bu ürünleri bulup Sadece bir tıkla bütün hepsini listeleyip müşterilerinize %5 diskantla başlayacak şekilde %10, %20 kar paranızı artık belirtecek bir şekilde ayarlayıp bütün müşterilerinize e-mail marketing yaparak ebay üzerinden ürünlerinizin fiyatının düştüğünü ya da bu ilgünle ilgilendikleri için %5 indirim hakkına sahip olduklarını ya da %10 artık kaçak vermek istiyorsanız gönderebilirsiniz. Ben bizzat şahsen denedim 5 dakika içerisinde 2 tane satış bir tane de offer aldım arkadaşlar üzerine çıkmak isteyen bir müşteri onu da kabul ettim. Kâr çok yüksek bir üründü. Fakat ne oldu? O kadar daha çok trafik geldi ki başka ürünlerim de satılmaya başladı. Ben bir üründen offer çıktım ama diğer dükkanımdaki çünkü gelen müşteriler şuna bakıyor. Bildiğiniz üzere dünyanın en büyük şirketleri hatta özellikle Amazon bunu her şeyden daha çok iyi yapıyor. Bundle arkadaşlar. Örnek veriyorum bir köpek tasması aldınız. Köpek fırçası yanında köpek şampuanı almak ister misiniz? Bunlar üçlü bundle şeklinde satıyorlar. Düşünün mantıken yani, müşteriniz köpek köpekle ilgili bir şey almaya geliyorsa onlarla da ilgilenecektir. Ve çoğu müşteri sadece köpek tasması için girdiği yerde tonlarca alışveriş yapıyor. Peki bu dükkan siz neden olmayasınız? Bu video içerisinde izlediğiniz bilgiler sayesinde sizler de diğer Ebi Bey'deki dükkanlarınızı satışlarını arttırabilir. Beşer tane, onlar tane, kaç tane dükkanınız varsa hepsini aynı taktikleri uygulayarak sizler de diğer satıcıların önüne geçebilirsiniz. Hatta kanala abone olarak böyle güzel içerikleri ilk önce sizler izleyebilir. Diğer satıcıları geçerek iyi platformunda çok daha büyük satışlar yapabilirsiniz. Kapatmanın önce dipnot. Arkadaşlar İngiltere'de depomuz açıldı ve sizler için ürünlerin stoklarının bir noktada çıktığı, takip numarasının koyulduğu, Amazon'da ne kadar satılıyorsa yarı fiyatına okyanusu.com'dan alabileceğiniz bir sistem oluşturduk. Buradaki amacımız hem satıcıları hem de üreticileri hem de İngiltere üzerinden bütün müşterilerinize en uygun fiyat ürünleri satabilmek için bir sistem geliştirdik. Bu sistem sayesinde sizler Amazon'da ne kadar satılıyorsa yarı fiyatına neredeyse AliExpress fiyatına hem de ertesi gün kargo hızıyla takip numarası eklenmiş ve bir lokasyondan çıkacak ve fotoğrafları orijinal bir şekilde çekildiği için aslında dropshipping yapmanıza rağmen dropshipping yapıyormuş gibi gözükmeden arbitraj sisteminde sizler de ürünlerinizi çok daha karlı fiyatlarda satabileceksiniz. Amazon'dan drop yapan satıcılar ürünlerini 100 pound almış olduğu ürünü üzerine kar marjı koyup ebay'de 130 pound satarken sizde 50 pound aldığınız için ürünü 100 pound bile satsanız 50 pound kar elde edeceksiniz. Detaylı bir bilgi için Instagram'dan Okyan Lucy Akin Yılmaz ya da YouTube kanalımızdan ya da aşağıda vermiş olduğumuz linklerden digitalmarketmentoring.com internet sayfamızı ziyaret edebilir. Detaylı bilgi için bizden çok ve çok destek alabilirsiniz dedikten sonra bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlarınızla paylaşarak böyle güzel içerikleri onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik Arabi Derçi. maybe i'm a gangster too oh.